Hanımlar, beyler, gençler ve çocuklar. Görele'deki mağazamızı yenileyerek 2022 yılına harika bir giriş yaptık. Yepyeni mimari bir tasarım ve güncellenen konseptimizde karşınızdayız. Ey ahali, duyduk duymadık demeyin. İstikbal'in yeni sezon 2022 ürünleri mağazamızda yerini aldı. Oturma grupları, yemek odaları, yatak odaları, yataklar, bazalar, genç ve bebek odaları, mutfak masaları ve sandalyeleri, bahçe mobilyaları, aksesuarlar, Karaca ve Emsan çeyiz ürünleri, küçük ev aletleri. Yani burada yok, yok. Tokullar ailesi olarak yenilikleri seviyoruz. Sıcacık yuvanız için uzman danışmanlarımızla beraber ihtiyaçlarınız doğrultusunda size yardımcı olup doğru kararlar vermenizi sağlayarak evinizi rahat, konforlu ve keyifli birer yaşam alanına dönüştürüyoruz. Yeni mağazamız büyük ve benzersiz seçenekleriyle iddialı olabilir ama her şeyden önce ekip arkadaşlarım ve siz değerli müşterilerimiz için huzurlu, bereketli olduğunu düşünüyorum. Tokullar, hayata mutluluk katar.